Merhaba arkadaşlar. Sizlere şu an yemli mısırla ayçiçeği küspesinin kablolu sistemini göstereceğim. Bunu tabii özellikle bilenler de var, bilmeyenler de var. Genelde biz bu şekilde kullanıyoruz Samsun'da bunu. Gördüğünüz gibi 3 milim kabloyu üstten büküyoruz. Şöyle bir halka yapıyoruz. Ondan sonra halkaya karşılıklı bir misinaya bedene bağladığımız çift kanca görüyorsunuz. Bunu bu şekilde alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bir ve iki ilmek yapıp şu şekilde düğümlüyoruz. Gördüğünüz gibi. Düğümümüzün daha sağlam olması için şu şekilde 1, 2 ilmekli bir düğüm yapıyoruz. Bu kolay kolay kopmaz. Hiç aklınıza bir şey getirmeyin. Rahat da kullanabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde alıyoruz. Uygulamamız bu şekilde. Şu şekilde geçiriyoruz. Kancalarımızı tutuyoruz. 1, 2 geçiriyoruz. Çekip büzüyoruz. İyice büzdükten sonra aynı şekilde buna da ikili bir ilmek atıyoruz. 1, 2. Bu çok pratik ve çok kullanışlı bir sistemdir. Kablolu sistemimiz. Gördüğünüz gibi kancalar şöyle dağınık duruyor. Bunu bu şekilde alıyoruz. Küspemizin ortasında delikli olan küspemizin ortasından geçiriyoruz. Bu şekilde oturtuyoruz. Bir karga burnu vasıtasıyla bunu bu şekilde buradan büküyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde büküyoruz. Sağlamlaştırıyoruz. Bunu sağlamlaştırıp bu şekilde. Sistemimiz bu. Ayçiçeği küspesine yani kablolu sistem dediğimiz uygulama bu. Buna kancalarımıza belki şaşıracaksınız ama ben sizlere bir şey göstereceğim. Mısırı ben şu şekilde takıyorum. Genelde 1, 2, 3. 3 mısır kullanıyorum ve kancanın ucu boşta kalıyor. Belki siz buna şaşıracaksınız. Nasıl oluyor abi diyeceksiniz bana. Kesinlikle kancanın ucunun görünmesinin herhangi bir sakıncası yoktur. Artı şu an bu takımda kullanmış olduğum kanca numarası 01'dir.
02, 03 numaralarda kullanıyorum. Kullanmaktayım daha Türkçesi. Çünkü ufak balık vurduğu zaman büyük kancayı hemen alamıyor. Alamadığı için de bırakmak zorunda kalıyor. Ama büyük balığı da hiç affetmiyor. Benim favorim, idealimdeki sistemim budur. Bir de daha önce sizlere yapmış olduğum kepek küspesidir. Kepek küspesi de çok randımanlıdır. Bunu bu şekilde kancalarımızla mısırlarımızı takıyoruz. Şu şekilde bir aparatımız meydana geliyor. Bunu ister sallama oltayla, isterseniz makaralı kamışlı oltayla buradan bağlıyoruz. Fırdönülü klipsimizle birlikte kaldırıp suya atıyoruz. Gördüğünüz gibi bol bereketli avlar. Hepinize rast gelsin.